Şu an ikisi de hastanenin içinde. Biz de hastanenin dışında bilgi almaya çalışıyoruz.
Başka kimler var? Çevresinde polisler var herhalde sizin bulunduğunuz yer.
Başka kimler var? Hüsnü Şenlendirici'yi gördüm ben şu an. Şu anda pek yakında değiliz. Acilin önündeyiz ama şu anda geniş bir güvenlik önlemi var. Basın mensuplarına yönelik bir çember oluşturulmuş durumda. Yalnız bir Hüsnü Şenlendirici'yi gördüm ben. Daha sonra yakınları, acı haberi duyan yakınları da hastaneye akın ediyor. Şu an itibariyle aktaracaklarımız bu kadar.
Uğur Bey, acaba şu kesinlik kazanamaz mı? İki bilgi geliyor bize de çevresinden. Ameliyattan çıktı, yoğun bakıma alındı biraz önce sizin belirttiğiniz gibi.
Evet.
Bir de hala ameliyatta bilgisi geliyor. İki farklı bilgi geliyor şu anda.
Evet, ya şöyle bir durum var. Kafasında bir mermi çekirdeği olduğu söyleniyor. Hani biz de bunu tam netleştiremedik. Bize de sürekli hani bilgi almaya çalışıyoruz. Bize de ilk önce ameliyata alındı. Orada ufak bir operasyon geçirildi. Daha sonra yoğun bakıma alındığı söylendi. Daha sonra şu anda aldığımız bilgiye göre tekrar ameliyata alındığı söyleniyor. Yani bunu netleştirmeye çalışıyoruz. Bu bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak için sürekli görüşmeye çalışıyoruz yakınlarıyla, menajerleri olsun. Onu netleştirmeye çalışıyoruz. Ama şu anda hani ciddi bir durumun ağır bir durum olmadığını söyleyebilirim.
Ağır bir durum olmadı.
Aldığımız bilgiye göre evet, yani şuurunun yerinde olduğu söyleniyor. Sürekli çünkü yanına giden doktorlarla görüşen burada yakınları var. Hani biz de onlardan aldığımız bilgiye göre durumunun hani şuurunun açık olduğu söyleniyor. Biz de doktorlardan şu anda bir açıklama bekliyoruz açıkçası. Hani biz de tam net bir bilgiye sahip değiliz. Bu bilgi kirliliğini önlemek için elimizden geleni yapıyoruz şu anda.
Uğur Alaaddinoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca da birkaç Allah korusun hayatını kaybetti gibi birkaç haberin de yanlış olduğunu böylece sayenizde biz de bir kere daha anladık.
Yok.
Böyle bir bilgi kirliliği de var.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir bilgi şu anda yok. Hayatını kaybettiği yönünde hiçbir bilgi yok. Yani hiç o konuda şu anda hani öyle bir şey olsa biz burada duyarız kesinlikle. Yani öyle bir durumun, öyle bir şu anda öyle bir şeyin olmadığını söyleyebilirim. Yakınları da Geliyor hastaneye. Hüsnü Şenlendirici'yi gördüm. Şu an uzaktan seçmeye çalışıyorum. Karanlık biraz da. Gördüğüm kadar Hüsnü Şenlendirici geldi.
Peki. Peki.
Derya Tuna ve oğlu İdo da geldi. Gelirken İdo ve Derya Tuna'nın sinir krizleri geçirdiğini gözlemledik. Şu anda aktaracaklarım bu kadar.
Peki. Uğur Bey, tekrar bağlanalım size. Önümüzdeki dakikalarda. Sağ olunuz, çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Ben teşekkür ederim.
Bilgi verdiğiniz için tekrar edelim. Zaten biraz önce dinlendi. Ayrıca da asistanı Buket Hanım'ın da saldırıda omuzundan yaralandığını da bir kere daha söyleyelim. Güzel haber, şuurunun açık olduğunu söyledi.
Tabii Enka'da beraber okuyorlar. Dolayısıyla aynı zamanda.